Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için seçip hazırladığım bugünkü tarifim fırında tavuk but tarifi. Nar gibi kızarmış, lokum gibi lezzetli bir tavuk but tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Gelin dilerseniz tarifimizin yapılışına geçelim. Her zamanki gibi pratik tariflerle kanalımda sizlerleyim. Öncelikle butlarımı tepsimin içerisine alaraktan tarifimin yapılışına başladım. Tavuklarımın üzerine çentikler atıyorum. Sosumu hazırlamadan önce sosumu daha iyi çeksin diye. Sıra geldi baharatlarımı ve tuzumu ilave etmeye. İçerisine bir çay kaşığı kadar yedi baharımı, bir çay kaşığı kekiğimi, bir çay kaşığı tuzumu, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimi, bir çay kaşığı pul biberimi ilave ettikten sonra bir tane küçük boy soğanımı rendeledim, ekledim. iki diş sarımsağımı da ilave ettim. Yarım kahve fincanı sıvı yağımı da ekliyorum. iki yemek kaşığı evde hazırladığım yoğurdumdan. Evde hazırlanmış yoğurdunuz yoksa bir yemek kaşığı hazır yoğurt da kullanabilirsiniz. İçerisine eklediğim tüm malzemeleri tavuklarımın üzerine, altına, üstüne iyice elimle sürüyorum. Yarım saat bu sosun içerisinde, hazırladığım sosun içerisinde bekleyecek tavuklar. Gayet yapımı kolay, herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği evde olan baharatlarla sosladığım tavuklarımı fırına vereceğim. Nar gibi kızarmış, lokum gibi lezzetli bir tavuk hazırlamış olacağız. Sizler de hazırladığınızda beğeneceğinizi düşünüyorum tarifi. Yarım saat kadar beklettim. Sıra geldi fırına göndermeye. Bir saat kadar fırında pişecek. yüz seksen dereceli önceden ısıtılmış fırında. Her fırının derecesi farklılık gösterebilir. Siz bir çatal yardımıyla içinin pişip pişmediğine, yüzünün kızarıp kızarmadığına bakaraktan fırından çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fırına gönderdim. Nar gibi kızaran butlarım pişti. Bir saat kadar fırında kaldılar. Sıra geldi fırından çıkartıp servise almaya. Gördüğünüz gibi lokum gibi oldular. Görüntüsü zaten nasıl olduğunu gösteriyor. Sıra geldi servise almaya. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Neyi ne kadar kullandığımı da baharat olarak tarifin altında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Umarım tarifimi beğenir, hazırlar ve sevdiklerinizle doya doya tüketirsiniz.